Evet arkadaşlar, şimdi get by table number'ı daha sonra bir ayrı bir repository oluşturacağız onun için. Add, update ve delete ile başlayalım. Delete ile devam edelim. Table service'e geldik. Burada bakın add table var. Direkt yapacağımız işlem ilk önce try catch'i yazıp return new response D T O object döneceğiz. Bir tane ve diyeceğiz ki success false virgül data eşittir null virgül message eşittir bir hata oluştu virgül error codes eşittir error codes nokta exception. Geldik, kapattık. Hata vermesinin sebebi ne? Biz buraya asenkron yazdık. Şimdi yazdık. Düzeldi. Daha sonra şimdi bunun için bir validasyon eklememiz gerekecek. Validation nerede bizim? Bakın buraya. Validasyonu sağ tıklayıp ekleyip bir new folder dedim. Ve table yazdım. Şöyle açalım, hem görmüş olalım. Sağ tıkla ekle, bir class ekleyeceğim. Ve diyeceğim ki add table validator dedim. Geldim, bunu public yaptım. Geldim, abstract validator create table D T O'dan oluştur. Geldim, control nokta generate constructors. Geldim, enter'a bastım. Şimdi rule for table number oluştururken boş olmayacak. Masa numarası boş olamaz diye hata verecek. Sıfırdan büyük olacak. Masa numarası sıfırdan büyük olmalı diyecek. Tablo ismi boş olmayacak. Adı boş olamaz. Şöyle yaptım. Table name, biz buraya ne koymuştuk? Table number. O yüzden şimdi number gerçi yazdık. Başka neyimiz vardı bizim? Table name değil. Hemen şuradan gelip table'a gelelim. Kapasite sıfır olabilir. Aktif pasif olabilir. Sadece tablo numarası ile ilerleyeceğiz. Şöyle geldim. Şöyle kestim. Tablo numarası boş olamaz. Tablo numarası sıfırdan büyük olmalıdır diyeceğiz. Tablomuz bizim ne? A, integer. Tamamdır. Add table validator'ı yaptık. Şimdi geldim table service'e tekrardan. Buraya Private read only e, validator validator deyip buradan create table D T O D T O'dan türet diyeceğiz. Create table validator. C T R nokta deyip add parameters demeyi unutmayın. Çözümün ismi burada. Daha sonra geldim. Var validate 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 eşittir await alt tire create table validator nokta validate asenkron. Benim gönderdiğim D T O'yu buraya göndereceksin. Gönderdikten sonra eğer validate validate nokta is valid değilse, yani is validate değilse diyeceğiz ki return new response D T O object dedim. Kapadım. Açtım süslü parantezimi. Success eşittir false dedim. False dedim. Geldim, virgül koydum. Data eşittir null dedim. Virgül koydum. Mesaj eşittir string nokta join. Ne koyacaksın? Sen virgül koyacaksın. Neye virgül koyacaksın peki? Validate'ten gelen errors'ları alıp error mesajları şöyle yok nokta ve select seçeceğiz. Çünkü x eşittir büyüktür x nokta error message ee, virgül error codes eşittir error codes nokta validator validation error deyip hatasını döndüreceğiz. Şimdi eğer tamamdır, validasyonda bir problem yok. Validasyonda bir problem yoksa eklerken böyle bir tablo var mı yok mu diye kontrol etsin mi? Etsin. Var check check table eşittir await alt tire table repository nokta get by id asenkrondan gidip D T O nokta table number, bu table number ile alakalı bir şey var mı yok mu diye kontrol edecek. Eğer check table, şimdi burası varsa true dönecek. Yoksa false dönecek. Yoksa devam edecek yani. Varsa şu şekilde yapacağız. Table table dönüyor diyor. Eğer table E, null değilse, yani böyle bir şey var ise, şunu yanlışlıkla bir tane daha iki parantez ayrı açtım. Kusura bakmayın. Check table. Table eğer null değilse ne döneceğiz? Return new response D T O object döneceğim. Geldim. Success eşittir false virgül data eşittir. E, D T O'yu dönsün mü? Dönmesin. Null dönsün. Virgül mesaj eşittir eklemek istediğiniz tablo, tablo değil masa, masa numarası mevcuttur nokta diyelim, virgül error codes eşittir error codes nokta. Buraya duplicate diye bir şey oluşturalım. Yani aynısından oluşturuyorsun demek isteyelim. Geldim şöyle kopyala yapıştır dedim. Buraya dedim ki dupli duplicate error dedim. Ve buraya da geldim. Şu error'ı silmiyorum. Duplicate error olsun. Bakın, duplicate error yani aynısından var hatası dönsün bize. Geldim table servise. Nokta dedim. Duplicate error hatası dönsün. Tablomuzu kontrol ettik. Daha sonra tablomuzu da kontrol ettik. Şimdi artık bakın buraya dönüşümüzü yapacağız. Var result eşittir alt tire mapper nokta map. Neye çevirecek? Table'a çevirecek. Neyi çevirecek? Benim gönderdiğim D T O'yu çevirecek. Bakın artık bunu neye çevirdi? Geldi table'a çevirdi. Artık ben ekleme işlemi yapabilirim. Table repository nokta add asenkron result. Result'u ekledim. Ekliyorum zaten orada e, save change asenkronu yapıyor. Daha sonra geldim return new response D T O object dedim. Success eşittir true virgül data eşittir null virgül mesaj eşittir. Burada hani mesaj gönderelim create'te. Masa başarılı başarılı bir şekilde eklendi. Geldim, kapadım, nokta virgülünü de koydum.
Masamıza ekleme işlemini yaptık. Masanın kontrolünü yaptık. Daha sonra ekleme işlemini de gerçekleştirdik. Başka eksik bir şeyimiz var mı? Hemen bir table'a gelelim. Şurada capacity'yi sıfırdan küçük olmasın diye bir şey ekleyebiliriz. Rule, rule for dedik. X eşittir büyüktür x nokta capacity. Nokta bir kere boş olmasın. Nokta with message'dan kapasite boş olamaz diye nokta koyalım. Geldik. Şimdi greater than greater than masamız burada sıfırdan büyük olmaya, sıfırdan büyük olmak zorunda olsun. Nokta with message ve diyeceğiz ki kapasite sıfırdan büyük olmak zorundadır. Geldim, noktayı da koydum. Tamam, bak. Bu şeyle döndürmüş olduk. Ne yaptık biz? Table servise geldik, tekrardan bir kontrol edelim. Evet. Tablo ekleme işleminde gittik, validasyonunu sağladık. Bir hata mesajı varsa hata mesajı dönecek. Ama eğer hata mesajı yoksa gelecek table number'ın aynı tabloya aynı masa var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Eğer yoksa da aynı masadan gelecek. Null değilse değil tabii, null değilse. Null olursa eğer burası aşağıya kaydı. Geldi, çevirdi, ekledi ve başarılı bir şekilde eklendiğini söyledi. Exception düşerse de bir hata oluştu dedi. Bakın burada error codes'ta bir duplicate error oluşturmayı unutmayın. Tamamdır. Şimdi the table service'te update ve delete'i yapabiliriz aslında. Update'te bir validasyon yazacağız. Table'da da bir validasyon yazmamıza gerek yok. Orada hataları sadece kontrol edeceğiz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.